Merhaba arkadaşlar, ben Cem, MC Tekno Gaming'in başka bir bölümüne hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Wolf Team'e kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Pardon, çünkü Wolf Team'de level atlama diye bir şey yok. Önceki bölümde de söylediğim gibi odaya girip oynuyoruz işte. Şimdi gelelim bir envantere, önce bir girelim. Bakalım ne var ne yok. Bu varmış. Bu nasıl bir şey? Bu varmış. Şimdi bunu şurada kullanalım. Güçte bir halt yok. Karakter kullanalım acı vardı sanırım. Bunu kullanalım. Tamam, yürü git. Başka bir şey de lazım değil zaten. Karakter bakayım. Kullan. Maviymiş. Mavi de kullanırız. Hadi gençler başlayalım Wolf Team'e. Kaldığımız yerden devam edelim. Kaldığımız yerden devam edemesek de devam edelim. İşte biz buyuz gençler. MC'nin farkı. Kurtlu'ya girmeyeceğim. Kurtlu'yla bir işim yok kardeş. Ben insan insan istiyorum. İnsan gibi oynayalım istiyorum. Cart curt bilmem ne. Cart curt cart curt falandı filandı. Ben kendimi kurayım en iyisi. Adam olmadığına göre. Giriş 3 vs 40 puan. Dur la, mavi değil benim karakter. Hadi gençler gelin. Hadi bekliyorum sizi hadi. Hadi video çekiyorum. Hadi hacı. Hacı gözünü seveyim. Kim var kim yok. Arkadaşlar ki bir halt yok. Kimse yok. Bir şey yazacaktım da neyse. Hacı Disco Parti yazacaktım. Gençler hadi ama dostum. Hadi video çekiyorum. Abi yapmayın ya. Abi gözünüzü seveyim. Yapmayın. Kartal'la mı oynayacağım ben ya? Yürü git. Videonun içine edeceksin ondan sonra. Bir halt yapamayacağız. Gençler hadi gözünü seveyim gelin bakın. Gözünüzü seveyim gelin.
Kimse olmadığına göre gençler kendimiz oynayacağız. Mecburen insana insan olmadığına göre mecburen kurt diyeceğiz. 1 2 3 acı. Yanlış. 1 2 3. 1 2 3 yanlış. Tutması lazım. Mutlaka bir tanesi tutar. Mutlaka bir tanesi tutması lazım. Aha da işte benim odam. İşte aradığım oda. İşte aradığım ortam bu. Gençler hava da sıcak, terledim lan. Her zaman da girişte oynuyorum ama. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun sen? Kaç yılın Wolf Team oyuncusuyuz lan?
Büyük.
Yıllarımızı verdik bu oyuna ya. Ben en son 4. sınıfta mıydım? 3. sınıfta mıydım? Ne indirmiştim bu oyunu? Kaç sene oldu ya? Kaç sene oldu ancak bu kadar iyi oynayabiliyorum yani. Hala prosu olamadım oyunu. Silah oyunları bana göre değilmiş. Ama işte canımız sıkılınca açıyoruz, bakıyoruz. Bunun rütbesi niye gözükmüyor ya? Şimdi kim var kim yok? Hacı. Hacı dur hele.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ne yaptın? Hacı. Adamla sıkınca kan çıktı.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Ben de benden çıktı sandım. Hocam bir saniye. Hocam sakin. Aha gördü adam beni.
Büyük kurt.
Arkacı mısın ya? Arkacı mısın ya? Üf. Tek tek ya. Tek tek abi. Ben ona sıkarım, sen geliyorsun bana sıkıyorsun. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Burası Wolf Team ulan. Kaç yıldır oynuyorum ben bu oyunu ya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Mavi takım skorda öne geçti.
Ara verdim, geri başladım, geri şey yaptım. Gene ara verdim, gene geri başladım. Senelerim geçti abi, ne anılarım geçti bu oyunda benim. Böyle kolay kolay ölür müyüz lan? Arkacılık yapma. Oha 3 kişi sıkıyor, 3 kişi sıkıyor. Çüş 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 çüş.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Çüş çüş çüş. Yavaş. Oğlum bu ne lan böyle? Silah mı bu?
Mavi takım önde.
Oğlum ne biçim bir şey yapmışsınız ya.
Kazanıyor.
Joy Game coşmuş anasını satayım.
Büyük kurt.
Oo güzel öldürüyor. Hadi hadi hadi. Ya silah kötü ya da ben kullanamıyorum. Oğlum bu ne lan şimdi? Hani bu ne yani, mantıklı bir şekilde ölsem tamam diyeceğim. Gençler dalıyoruz hadi. Gençler ölünüz burada. Durmayın burada. Bakayım adam var mı? Adam yok.
Biz gene şuradan dalalım da. Abi şunu atmayın. Gözünü seveyim şunu atmayın ya. Sis atmayın abi. Sis atmayın yani. Oha oho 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 oho.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Geberdik. Oğlum ne biçim isim koymuşsun lan bak. İsme bak isme. 12 HSDF 12. Bu ne lan? Sen bunu kim bilir kaç sene kullanacaksın bu çarı. Kaç ay kullanacaksın, kaç hafta kullanacaksın. İsim bula bula bunu mu buldun hani? Bir azıcık mantıklı olun ya. Gelen geçen mantıksız isimler koyuyor. Benimki bile daha mantıklı yani. Ninja Cemal Ağacı.
Mavi takım önde.
Olay bu yani.
Kazanıyor.
Oğlum bu da iyi oynuyormuş ha. Of yapmayın ya. Yapmayın, gözünü seveyim yapmayın. Ben ona sıkıyorum, sen geliyorsun bana sıkıyorsun. Hani adaletli olun azıcık ya. Sen niye duvara sıkıyorsun ki? Kafan mı güzel? Kafan güzelse oyun oynama kardeşim. Sarhoşken oyun oynamayın. 3 kişiye de alacağız hadi. Hadi.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ya bu neydi şimdi ya? Çok saçma öldüm. Kardeş dalıyoruz. Hadi. Şöyle bombayı at şöyle acı. Var mı orada kimse? Mevzu var mı?
Kırmızı takım skorda öne.
Hadi lan. Hadi gebertim hadi. Neredesin oğlum? Sonunda be, sonunda be.
Sinsi atak.
İşte bu ya.
Büyük kurt.
Hep be hacı.
Mavi takım skorda öne geçti.
İşte bu. Tamamdır hacı ama ben öldürmedim herhalde. Ben niye buradan dalıyorum ki? Buradan geberirim. Hadi sakin ol. Ben buradayım. Sen rahat ol ya. Ben buradayım. Adam gördü beni ya durduk yere. Ben de buradan dalayım bari.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Tsubasa adına. Misaki için lan. Misaki için. Misaki. Mermi bitti. Mermi bitti ya. Bu ne? Bunun mermisi ne kadar azmış. Oğlum Misaki var ya, senin için öldürüyordum ya. Oğlum Tsubasa'nın serisini baştan sona geri izliyorum var ya. Bak havaya şu lan. Wakashimazu. Hyuga.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Misugi. Ishizaki. Izawa, Taki, Kisugi. Abi serisini gene baştan sona izliyorum ya, üşenmeden. İzlediğim şeyi tekrar tekrar gene izliyorum. Abi atmayın şunu ya, atmayın şunu. Atmayın şunu.
Büyük kurt.
Ya ben niye öbür silah almadım ki? Öbür silah Pro'ya benziyor. Tabii ben kullanamasam da.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Gençler. Bu neydi lan? Hadi bomba değsin bari, olmadı. Aynen Joy Game temizlesin bu hileleri.
Karşılaşma başlıyor.
Lan ben sıkıyordum ya, yapma ya.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Haykırma mesajı daha önce hiç atmayan bir insanım ben. Hep görüyorum ama asla atamadım. Bir durun gençler, bir durun. Azıcık bir durun. Burada adam yok. Ben şurada durayım. Burada ölürüm ama durayım gene de.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ya ben öldürdüm ama ya. Abo ben öldürdüm ya. Kim sıktı da öldü ki o. Abo işimiz var ha. 11 kere öldüm ya. Ulan bu Wolf silah oyunlar değil. Wolf Team bana göre değil herhalde. Kaç senelik oyun, kaç senedir oynuyorum ben bu oyunu. 6 kere öldürmüşüm. 11 kere ölmüşüm. Ben Zula'da daha iyi oynuyorum lan. Joy Game bana gıcın mı var kardeş? Ben kaç senedir oynuyorum bu oyunu. Sana fayda sağlamışım o kadar, ayıp değil mi?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Joy Game ne yapıyorsun Joy Game? İntihar edeceğim. İntihar ediyorum. İntihar ediyorum. Her neyse. Hazır kafam güzel olmuşken gelelim şu adamları bir öldürelim. Adam 30 kere öldürmüş, 9 kere ölmüş ya. Helal olsun.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ben Zula'da daha iyi oynuyorum ya. Bu Wolf Team'de bir şey var. Neredesin sen?
Son bir dakika.
Bir dakika mı kalmış? Hacı yapmayın ya. Leş gibi oynadım, video çektim var ya. Normalde oynasam daha iyi oynarım ha, öyle bir şey.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bekle bekle bekle, dur hacı dur, öldürme dur. Heh be.
Karşılaşma başlıyor. Atak. Büyük kurt.
Oha lan. Adam Tsubasa dedi sandım ha. Tsubasa izlemekten artık Tsubasa'nın sesini duyar gibi oluyorum.
Bütün düşmanları yok edin. Son 25 saniye.
Garip işler. Şu silahı da bir kullanamadık var ya.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
15 saniye kala bu silahı kullanmam lazım.
Son 10 saniye.
Gel la. Gel la. Gelsene lo. Niye gelmiyorsun? Hadi hadi, işte budur.
Görev tamam. Kazan. Büyük kurt.
Silah güzelmiş lan, ben kullanmasını bilmiyormuşum. Video burada bitirsem mi ki? Bu videoyu bence bitireyim gençler. Hani daha fazla çekesim yok Wolf Team'i. Daha farklı bir şeyler aklıma gelse onları çekeyim. Bizi web sitemizden ve Facebook sayfamızdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki video kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.